Alo anne, evleniyorum da ben haber vereyim dedim. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne zaman evleniyorum onu göreceğiz. Aynen, bugün sizlerle beraber arkadaşlar test çözeceğiz. Onedio da yine birbirinden güzel testlerden bir tanesini çözeceğiz. Seni gıcık eden şeylere göre ne zaman evleneceğini %100 biliyoruz. Bakın çok eminler, %100 biliyorlar. <laughs> O yüzden bu testi bir çözeyim dedim. Bakalım ne zaman evleniyormuşum. Hep beraber bunu bir öğrenelim. Düğünüm arkadaşlar, hepiniz davetlisiniz. Aynen böyle 800 bin kişilik bir düğün salonu tutalım. <laughs> Şimdilik o zaman testimize başlayalım. Onedio müneccim ekibi <coughs> Boğazım. Müneccim ekibi ile Onedio izdivaç ekibi yine iş başında. Bu defa seni gıcık eden şeylere göre düğün zamanını %100 biliyoruz. Peki sen ne zaman evleneceğini merak ediyor musun? Hadi bakalım, işte sana fırsat, testi çöz ve öğren. İlk soruya geçmeden önce arkadaşlar aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Şöyle bir 10.000 like üzeri bekliyorum bu videoya. O zaman ilk soruyla başlayalım. Aşağıdaki seçenekler hangisi seni fena halde rahatsız ediyor? Tırnağımın kırılması. Ana bu kızlara mı bu test ya? Allah Allah. Erkeğin tırnağı kırılması neden gıcık etsin? Tırnağımın kırılması etmiyor mu? Başarısız olmak. Düğünlerde her yere saran çocuklar. Düğünlerde böyle koştur koştur. Niye? Bence gayet güzel ya. Evde ayakkabıyla dolaşan tipler. Aniden bastıran yağmur kar. Etrafta yapış yapış dolaşan buldumcuk çiftler. Fena halde rahatsız eden hiçbiri yok. Hiçbiri fena halde rahatsız etmiyor beni. Evde ayakkabılarıyla dolaşan tipler mi desem bari? Ne bileyim, evde ayakkabı saçma geliyor ama saçma gelmeyenler de var. Aniden bastıran yağmur kar değil. Aniden bastıran yağmur neden gıcık etsin? Ben yağmuru falan seviyorum ya. Böyle yağmurun altında ıslanmak. Romantik ortam. <laughs> Başarısız olmak. Başarısız olmak. Yo, öyle bir şeyim de yok. Başarısız olmayı kimse sevmez ama ya öyle bir şeyim yok. Düğünlerde her yeri saran çocuklar. Yo, çocukları severim ben. Evde ayakkabıyla dolaşan tipler. Aniden. Evde ayakkabılarıyla dolaşan tipler diyeyim madem. Hiçbir değil aslında, ne bileyim. Değişik. Yavaş internet bağlantısını ne kadar tahammül edebileceğini derecelendir şimdi de. Ya yavaş internet kadar kötü bir şey yok bence. Çok dehşet kötü bir şey ya. Allah. <laughs> Ay şu adamın yerinde olmak istiyorum şu an. Hiç dayanamam. Az da olsa katlanabilirim. İşimi görecek kadar dayanırım. Hiç yoktan iyidir diyerek sonuna kadar dayanırım. Az da olsa katlanabilirim. Çünkü mecburum. Şu anda az da olsa katlanabiliyorum yani. Az da olsa katlanabilirim diyeyim. Hiç dayanamam değil çünkü. Az da olsa katlanabilirim. Mecbur da katlanacağım. Ne yapayım? Peki tanımadığın insanların sokakta, asansörde ya da trafikte sana fazla yakın durması seni gıcık eder mi? Ulan susadım. Konuşamıyorum. Su içelim.
Bana yakın durması beni gıcık eder mi? Tanımadığın insanlar. Şimdi bana yakın durması bazen diyelim. Ne kadar yakın duruyor, ondan sonra nasıl yakın duruyor ona bağlı yani. Ne kadar yakın durması falan önemli. Sonuçta nasıl yakın durması önemli. Bazen diyeyim. Zaman zaman. Yemek yerken ağzını şapırdatan insanlar seni ne kadar rahatsız eder? Hiç rahatsız etmez, duymam bile. Biraz rahatsız eder ama umursamam. Bayağı rahatsız eder. Delicesine rahatsız eder, hiç katlanamam. Rahatsız eder. Ne bileyim şapırdatması şey böyle ne bileyim kötü geliyor ama gidip de yani şapırdatıyorsun şapırdatma gibisinden hiçbir şey söylemem, umursamam. Rahatsız eder ama söylemem gidip de. Aynen. Peki öksürürken ağzını kapatmayan insanlardan rahatsız olur musun? Öksürürken ağzını... Yo. Yok ya. Onu fark etmem bile yani. Öksürürken ağzını kapatmış mı kapatmamış mı ona bakmam ki. Yani fark etmem, o yüzden dur. Rahatsız olur musun? Hayır diyeyim. Yani fark etmem bile. Televizyonda bitmek bilmeyen reklamlar seni ne kadar gıcık ediyor? Çok. Nerede? Hiç gıcık etmiyor, keyifli. O yok artık. Bunu diyen var mıdır ya? Hiç gıcık etmiyor. Keyifle bitmesini bekliyorum. Reklamlara bayılırım. Böyle bebekler olur ya böyle. Reklamları izlerler böyle. Reklamları izler. Böyle birkaç tane bebek var yani. Vardır herhalde değil mi? Tek bebek bizim bebek değildir herhalde. Bizim bebek dediğim de hangi bebekse onu da bilmiyorum. Azıcık gıcık oluyorum. Reklamlarla hele ki uzun olanlara sinir oluyorum. Reklamlara gıcık olmuyorum. Onlardan nefret ediyorum. Kin kusmuş böyle. Reklamlara gıcık olmuyorum. Onlardan nefret ediyorum. Aynen. Tamam, seçtim onu. Gerçekten ihtiyacın olduğu bir anda aradığın arkadaş seni meşgule atarsan ne kadar sinirlenirsin? Gerçekten ihtiyacım var. Tam onu arıyorum ve meşgule atıyor. Sinir bozucu bir durum. Sallamam bile, başka arkadaşımı ararım. Biraz bozulurum ama bir nedeni vardır diye düşünürüm. Biraz sinirlenirim. Çok ama çok sinirlenirim. Ben aradığımda o telefon açılacak. Ben aradığımda o telefon açılacak. Yok öyle bir şey değil. Ben aradığımda o telefon açılacak değil de ama sinirlenirim ya. Çok sinirlenirim yok mu? Ben aradığımda o telefon açılacak değil de sinirlenirim kardeşim. Niye? Herkes sinirlenir bence. Biraz sinirlenirim mi diyeceğim ben şimdi? Biraz bozulurum ama yok biraz çok ama. Tamam bunu diyeyim madem. Çok sinirlenirim ya. Sonuçta o sıra zaman... Bak normalde açmasa biraz böyle sinirlenmezsin de. Ben aradığımda o telefon açılacak değil ama ya. Biraz sinirlenirim diyeyim bari. Son olarak kötü park eden arabalar hakkında ne düşündüğünü söyle bize. Yok artık lan, o ne öyle? Bir dakika bir dakika, şunu izliyorum. Evet döndü. Fren yerine gaza bastı ve arabaların üstüne çıktı. Çok iyi. Çok iyi gerçekten. Fren yere gaza bastı ya. Şimdilik ne düşünüyorum? Bir şey düşünmüyorum. Çünkü umursamıyorum. Duruma göre değişir ama çoğunlukla sallamam. Park yeri bulamıyorsam gıcık oluyorum. O araba alınıyorsa park etmekte bilinecek arkadaş. O araba alınıyorsa park etmekte bilinecek arkadaş. Yok, duruma göre değişir ama çoğunlukla sallamam diyeyim yani.
Birkaç yıl içinde evleniyorsun mu? Arkadaşlar 800 bin kişilik düğün salonu dediğim gibi tutuyorum hemen. Birkaç yıl içinde evleniyormuşuz. Hadi bakalım. Hayatı hem artısıyla hem eksisiyle kucaklamak öyle herkesin yapabileceği bir şey değil. Ancak sen pozitif bakış açınla bunu hakkıyla yerine getirebilen nadir insanlardan birisin. Gerçekten, gerçekten önemsediğin şeyleri haricinde öyle kolay sinirlenmiyor. Aynen bak, önemsediğim şeyler haricinde çok sinirlenmiyormuşum. Aslında yok, sinirleniyorum. Yok, sinirlenmiyorum. Sinirleniyor mu? Bilmiyorum, değişiyor ya. Duruma göre değişiyor her şey sonuçta. Hayatın tadını çıkarmasını iyi biliyorsun. Ne diyelim, tutturmuşsun güzel bir yol, aynen böyle devam et. Ancak sağına soluna bakmayı da sakın ihmal etme. Zira hayat yolunda arkadaşın olacak kişi birkaç yıl içinde karşına çıkacak. Sonrası mı iyilik, hoşluk ve bolca mutluluk. Arkadaşlar neler duyuyorum. <laughs> Neyse, bu testi de çözdük arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Yani ben yaparken bayağı eğlendim. Şöyle başka bir test yapalım mı? Böyle ufaktan böyle küçük kısa bir test var mıdır acaba? Şöyle testlere gelelim hemen. Hazır böyle düğün müğün diyorken senden ne kadar iyi bir eş olur. Hadi bakalım buna bakalım. Dur, benden ne kadar iyi bir eş olurmuş. Hazır o damatlık falan filan dedik. Bunu da yapalım. Önce biraz soyut başlayalım. Evliliği en iyi tanımlayan şekil bunlardan hangisi olabilir? Evliliği en iyi tamamlayan... Ha. Evliliği en iyi hangisi yapıyor acaba? Bilemedim. Bu anlamadım ki ben ya. Hangisi ki ya? Şu çocuk mu oluyor şimdi? Anlamadım. Şu içindeki küçük şekiller çocuk mu oluyor ki acaba? Şu olsun hadi madem. Vallahi bilmeyerek tıkladım. Rastgele tıkladım. Anlamadım çünkü pek çözemedim. Sevgilin, eski sevgilin ya da eşin bu sorulardan kaçının cevabını... Ne? Ha, kaçının cevabını biliyorsun diyor. En sevdiği yemek, en çok korktuğu şey. Senin en çok en sevmediği huyun, tanıştığımız tam tarih, en diğer arkadaşı, en sevdiği renk. Altısını da. Evet, altı. Peki evlilik bu faaliyetlerden hangisine en yakın sence? Görme, düşünme, duyma, dokunma, tat alma, koklama. Bu faaliyetlerden hangisine en yakın sence? Düşünme, duyma, dokunma, düşünme. Düşünme ya. Bir dakika, evlilik diyor, evlilik. Evlilik bu yönetim. Görmedir. Görme, duyma falan herhalde ya. Ne bileyim. Evliliği bir yolculuğa benzesem bu nasıl bir yolculuk olurdu? Ha. Tren yolculuğu, araba yolculuğu, otobüs yolculuğu, karavan yolculuğu tabii ki de ya. Karavan yolculuğu tabii ki. Peki bu çiftlerden hangisi senin ideal birlikteliği tanımına daha çok uyuyor? Ha. Ben nereden bileyim bunlar nasıl çiftler iyi de ya.
Bir de ben şey yani tamam oyuncuları tanıyoruz da ilişki hayatlarını nereden bileyim de böyle bir şey seçeyim. Dur madem yaşlanmışlar, burayı seçeyim. Veya burayı. Tamam, burayı seçtim. Peki ekranlarda gördüğümüz bu ilişkilerden hangisi? Ekranda gördüğümüz mü? Ha, ekranlarda olan ilişkilerden hangisi diyor. Dur. Şimdik. Şu Titanic mi? Titanic değildi galiba. Öyle miydi ya? Vallahi bilmiyorum ya. Allah'ım bu. Evet bu. Neydi ya? Uçan ev mi? Uçan balonlarla böyle evi falan uçuyordu. Adı neydi? Adını unuttum. Abi bu çok güzeldi o ya be. Tamam onu yapalım. Evlilik üzerine söylenmiş bu sözlerden hangisi daha fazla katlanıyorsun? Ne? Evlilik hangi daha fazla katılıyorsun? Heh. Hadi bakalım. Bazı kişiler uzun evliliğin sıralarını sorarlar. Biz haftada iki kez restorana gideriz. Biraz mum işi, akşam yemeği, hafif müzik ve dans. O günleri gider ben... Ne? O günleri gider ben cuma. Evliliği şey yapıyor değil mi? Sözden hangisini daha fazla... Aynen. Evliliğinizi iyi götürmek istiyorsanız hata olduğunuzda itiraf edin. Haklı olduğunuzda susmayı bilin. Evlilik hayatı bir şey değil, bir kuraldır. Bu olmayınca evlilikte yoktur. Akıllıca bir evlilik yapmak istiyorsan kendini denginle evlen. Bir durumda evlenin iyi bir olursa mutlu istiyorsan eşin kötü olursa filozof olursun. Mutlu evlilik kısa gibi gelen uzun konuşmaya benzer. Bu. Aynen bu. Bunu seçiyorum. Seçtim gitti. Son olarak bu görsel dikkatlice bak ve ilk gördüğün kelimeyi bize söyle. İlk gördüğüm kelime. Başarı. Şurada başarıyı gördüm. Başarı. Aynen. Başka ne göreceğim? Şöyle bakalım. Aynen başarıyı gördüm ya. Başarı. Senden muhteşem bir eş olur. Ah, benden muhteşem bir eş olurmuş. Sen ideal eşin tanımısın adeta. Neyse okumayacağım. Senden neyse tamam birazcık okudum. <laughs> Okumak istiyorsanız okuyabilirsiniz. Neyse. Resmen düğünle, evlilikle, eşle, zartla, zurtla ilgili şeyler çözdük bugün. <laughs> Umarım eğlenmişsinizdir. Ben yani yaparken bayağı eğlendim. Bu tarz şeyleri seviyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.